Nasreddin Hoca insanlardan sıkıldığında halvete çekilirmiş bazen. Ee, yine öyle bir evinde halvete çekiliyor. Yine öyle bir gün e, biraz uzun sürmüş, günlerce sürmüş. Evde erzak kalmamış. Hanımı bu durumdan çok muzdarip. Ee, dayanamamış. Demiş hoca evde un kalmadı, tuz kalmadı. Ee, bir pazara git, bunları al. Hoca da demiş ki e, ben kendimde değilim. Halvetin tesiriyle. E, eğer pazara gidersem bırak tuzu, unu, ben kendim bile getiremem. Kocadan da olursun demiş. Tabii hanımın ısrarı üzerine e, tekrar hoca itirazını dile getirmiş. Hanımı demiş ki dur bak ben sana ne yapacağım demiş. Beline bir su kabağı bağlamış hocanın. Demiş dalıp gittiğinde, kendini kaybettiğinde eline bir de taş vermiş. Bu taşla o kabağa tık tık yaparsın. Ee, böylelikle kendine gelirsin. Hatırlarsın niye çıktığını, niye geleceğini, nereye gideceğini hatırlarsın demiş. Ee, hocanın aklına yatmış bu fikir. Belinde su kabağı, elinde taş, çıkmış sokağa. Tabi uzun süredir çocuklar hocayı görmemişler çarşıda, pazarda. Ee, peşine takılmışlar. Yine kendinden geçtiği, daldığı bir sırada çocuğun birisi belindeki ipi çözmüş, su kabağını almış, kendi beline bağlamış. Ee, hoca bir an durumunun farkında olup taşla su kabağını aramış. Yok, hiç ses çıkmıyor. Ee, bakmış ki kabak çocuğun belinde bağlı. Hemen koşmuş, çocuğun belinde tıklatmış, kendine gelmiş. Ee, ama büyük bir düşüncenin içine dalmış. Ee, çocuğa demiş ki evladım sen ben olmaya bensin ama ben kimim demiş. Ee, burada bitiyor hikaye. <laughs> Komik değil yani. <laughs> Ama bu e, on dokuzuncu yüzyıl Nasreddin Hoca derlemelerinde anlatılan bir e, fıkra. Ve bugünkü konumuzla e, alakalı bir şey. Yani sınıf bilinci dediğimiz şey o bizim belimize bağladığımız, kendimizi bulmak için, kendimizi kaybettiğimizde bulmak için tıklattığımız su kabağı aslında. Ee, yani biz bugün bir kimlik bunalımını, artık bunalımı da geçmiş bir buhranın içindeyiz. Ve e, Tarih boyunca e, biz bir sınıf bilinci içinde sınıf meselesini halletmiş bir millet olarak yaşadık. Onun için bir kimlik krizimiz olmadı. Yani sınıflarımız vardı. Bu devlet kademesinde de böyleydi. Millet kademesinde de sınıflarımız vardı ve millete dışarıdan bakan e, o sınıfların inşa ettiği o milleti sınıfsız bir millet olarak görüyordu. Onun için e, işte e, komünist e, şemada bir sıralama vardır. Önce bir e, ilkel toplum vardır. Daha sonra bu evrilerek e, köleci bir topluma çıkar e, ve sınıf meselesi başlar. İlk ilkel toplumda, e, komün hayatında sınıf problemi yoktur. E, köleciliğe, kölecilik e, başladığında sınıf meselesi başlar. Feodal yapı izler, kölecilik ortadan kalkar. Orada da yine e, serf senyör e, çatışması vardır. Daha sonra bu kapitalizme evrilir o feodal yapı. E, tekrar sınıf çatışması vardır. E, sonra o kapitalizmden sosyalist topluma geçilir. Sınıf çatışması e, zafere ermek üzeredir. E, ve komünist e, topluma tekrar başa e, döner. Yani komün hayatına geçişin e, bir ön safhasıdır sosyalist toplum. Yani aslında e, şudur mesele, bize bakarak bu, yani bu sınıfsız topluma biz nasıl ulaşabiliriz? Bize bakarak e, Batı'da bir şeyler olmuştur. E, Karl Marx'tan başlamak üzere, daha öncesi de var. Ama o önümüzdeki şema Türk milletinin tetiklediği, Türk milletinin e, Türk milletinden yansıyan bir şeydir aslında. E, yani bizim sınıf meselemiz yoktu. E, çünkü sınıflarımız vardı. E, ne zamana kadar? Gerçi bu konulara arkadaşlar girecekler birazdan. E, şunu izah etmeye çalışacağım. E, En az bir e, kırk elli yıldır, bin dokuz yüz altmıştan beri biz e, kendi mevcudiyetimiz konusunda bir bilince sahip değiliz. Ve e, bir kimlik krizinin içindeyiz. Biz neyiz dediğimizde tıklatacağımız bir e, su kabağımız yok. E, arıyoruz, bulamıyoruz.
E, bu elimizden alınmış bir şey. Yani şu anda e, kim hangi sınıftandır dediğimizde meslekleri de işin içine katsanız kimsenin vereceği bir cevap yok. Mesleklerin bir karşılığı yok. Yani bir insan hasbelkader e, üniversite sınavını kazanıp doktor olmasıyla e, sanayiye düşüp kaportacı olması arasında e, bir sınıf e, içindeki bir e, kafa yapısı bakımından e, en azından hiçbir e, fark bulamayız. Yani insanların kendini tabi hissedecekleri bir sınıf e, kalmamıştır. İşte sınıf bilinci e, okur yazarlıktan başlamak üzere sınıflar oluşabilir. Değilse e, bütün sınıflar e, sahte bir şeylerle doldurulmakla ancak e, önümüze sunulabilir. E, biz de sınıf bilinci e, mecmuasının işte bugün üçüncü sayısının tanıtım toplantısı sebebiyle buradayız. E, sınıf bilincimiz doğarsa buradan doğacak. Çünkü dilimizde yerleşmiş bir şeydir. Yani bugün bile e, okumamış, yani Latinize harflerle bile okumamış insanlar okumuş birini gördüklerinde sen okur yazarsın, bundan anlarsın derler. Halbuki bilmezler onun da kendileri gibi, hatta kendilerinden e, daha fazla hiçbir şeyden anlamadığını bilmezler ama okur yazarlığa atfedilen bir e, okur yazar olmasıyla kafalarında bir sınıf vardır. Herkesin. E, işte bunun sahici bir tarafının e, olması için sınıf bilinci mecmuası çıkarılıyor.